Kızların yanında. Otur oraya. Annesinin balı, annesinin balı.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Nereye başlayalım?
Bizim 3 kişilik ailemiz böyle işte.
Evet.
2 kişiydik, Michelle'le 3 kişi olduk.
Şimdi Michelle aramıza katıldı. Michelle annemin kedisi.
Bir kızım vardı, 2 kızım oldu şimdi.
Michelle kuzenimiz Ezgi vardı, onun kedisi doğurunca bir tane yavru da bize verdiler.
Evet.
Şöyle. Evet, bugün size Michelle'i almaya nasıl karar verdiğimizi anlatacağız.
Çünkü ben hiç evde bir canlının doğmasını istemiyordum.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani karşıydım buna. Bunca yıldır zaten edinemememizin sebebi de buydu.
Evet.
Yoksa kızım çok seviyor. Daha çok seviyor kedileri.
<laughs>
Ama annesini zor ikna etti. Biraz uğraştı.
Ya ben artık emrivaki yaptım. Çünkü tam da çok denk geldi kuzenimin kedisinin hamile olması.
Evet.
O yüzden annemi zorunlu tuttum. Bir tane yavru hemen bize de verirsin diye istemiştim. Ondan sonra annem asla gerçek olacağını düşünmedi yani. Birazcık şey yaptı.
Ya biraz süre verdi bana, işte 6 ay sonra alacağız anne. Ben de dedim ki ay 6 aya daha çok var ama gelmez falan diye düşündüm. Sonra böyle bir tarih belirlediğin zaman çok çabuk geldiğini gördüm.
Evet.
6 ay geçiverdi ve kedimiz doğdu.
Evet Michelle.
Fotoğraflarını falan attı bana. <laughs> İlk oradan gördük zaten.
<laughs>
Çok sevdik daha oradan. Ondan sonra 2 ay bekledik.
Bekledi. Aynen. Annesinin sütünü emdi. Zaten 5 Ekim doğumlu. Aralık'ta da biz aldık onu 2 aylık olunca tam.
Evet.
Aynen 5 Aralık'ta falan aldık. Tam 2 aylık olunca geldi. Annem asla böyle şöyle elliyordu. Sadece bu kadarcık tutuyordun. İlk geldiğinde yine <laughs> korkuyordun.
Tutmam imkansızdı yani. İçim evet korkuyor.
<laughs> Evet.
Ama şu anda elliyorum, öpüyorum.
Evet.
Her şeyini yapıyorum.
Olmadı. Ya iyi ki almışız diyor musun?
Aa diyorum tabii ki de.
<laughs>
<laughs> İyi ki almışız, iyi ki var yani.
Evet.
Yoksa günlerim çok sıkıcı geçiyordu. Onunla eğleniyorum şu an. Tabii Michelle eve gelmeden önce bir alışverişler yaptık.
Aa, evet, ondan
Evi hazırladık biraz. Evdeki fazlalık eşyaları falan çıkardık. Odayı iyice bir boşalttık. İşte ona yatak aldık, tırmalama tahtası aldık. Hani oyuncakları aldık, mamasını, kedi kumunu anlatacağız.
şeyden bahsedelim. 2023'te kedi sahiplenecekler için hangi ürünlerden memnun kaldık, hangilerini beğenmedik ve ne kadar tuttu. Bilmeyenler için şimdi hangi kum alması gerekiyor, hangi kapalı işte tuvalet kabı daha iyi olur mu, olmaz mı?
Bir de bebekler için de ayrı mamalar, farklı şeyler gerekiyor.
Aynen. IMac'in bir tane tuvalet kabı var. O da gayet kapaklı. Diğer kaplara nazaran böyle üçgen bir şekli var. Tam aralara falan tam giriyor.
Annesinin balı, annesinin balı. Çok da güzelmiş benim kızım. Çok da güzelmiş. Baksana şuna.
Michelle ne kadarlık oldu? 3 ay 20 günlük falandı en son.
Dur azıcık burada, dur azıcık burada. Aa, şey de söyleyeyim. Şöyle boyun bağı aldın ya, asla tutmuyor onu.
Evet ya, onu bizim kedimiz asla o şeyi istemedi yani.
İstemiyor kesinlikle. Evet, biz çok istedik de.
Tasmayı.
Takmıyor asla.
Ya sonra biz de işte araştırınca aman takılır bir yere, boynunda kalır, boğulur falan diye hiç zorlamadık.
Hmm.
Çünkü sürekli çıkartmaya çalışıyordu. İki kere denedik. İkisinde de asla takmadı yani. Ama onun için çok sevecen tat. Kendi canı isteyince gelip hemen kucağımıza falan yatıyor.
Evet. Ya ben şuraya azıcık yatıyorum şu koltuğa. Hemen neredeyse tıp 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 gelip hemen yanıma yatıyor da. İlla zorla sevdiriyor yani kendini.
<laughs> Evet. Ama bazen de işte zorla alınca kucağınıza gidiyor.
Bu biraz sakin diye de zaten ben biraz daha kabullendim yani.
Evet.
Çok bir yaramazlık yapmıyor. Mesela bir yere çıktığı zaman asla şöyle pıtı pıtı yürüyor. Asla bir şey devirmedi daha bugüne kadar.
Aynen.
Çok iyiyiz yani, o yönden çok rahatız. Değil mi?
Sadece bebek diye bir anlamıyor işte, bir yere her yere girmeye çalışıyor bazen ama hayırdan anlıyor evet.
Evet. Ama artık söz dinliyor. Bugün yatak odasına hayır gelmeyeceksin <laughs> Michel dedim. Ondan sonra gelmedi. Kapıda durdu böyle oturdu beni izledi içeride.
Yani kabını anlatalım. Sen memnun musun kabından? Yani hiç koku moku yaptı mı? Açık tuvaletler evet daha çok koku yapıyor.
Yo, hiç yapmadı. Tuvaletinden çok memnunuz. Oldukça geniş. Hemen hemen bir torbaya yakında değil mi? 5 kiloluk kum alıyor içerisi. O da hiç koku yapmıyor. Koku engelleyicisi var zaten. Tertemiz yani. Hiçbir kötü kokusu yok kedimizin.
Oda da öyle kokmuyor yani bir tuvalet.
Hiç kokmuyor.
Ya bizim normalde mesela çoğu insan tuvalete koyuyor kedi kabını. Ama biz normal Michelle'in odasına koyduk. Ama ona rağmen hiçbir kakasının bir şeyinin kokusu yok. Hem kumla alakalıdır belki hem de kapla, bence daha çok kabıyla alakalı diye düşünüyorum.
Bir de çok temiz kedimiz, değil mi?
Evet.
Hiçbir yeri pisletmedi Allah'ım.
<laughs>
İnşallah hep öyle gider.
Yok ya, öyle gidiyordur.
Benim bütün korkum oydu. Hani ilk eve geldiğinde bile tuvaletine yapmazsa başka yerlere <laughs> yaparsa diye çok korkmuştum.
Ha evet, tuvalete çok kolay alıştırdı ama anneleri öğretiyor işte onların.
Yani hemen geldi. Bir daha böyle kumuna ayaklarını patilerini bastırdı. Bir daha o oldu.
<laughs> Bir hep girdi.
Direkt gitti yaptı yani. Değil mi?
Şu anda da çok temiz olduğu için yalanıyor şurada. <laughs> Evet, bacağın seksiliğine bak.
Evet.
Çok <laughs> iki bacağını ayırmış gibi durmuyor mu?
Ha, evet.
Aslında kuyruğu o.
Kuyruğu. Öyle ona yer yaptık orada. Oraya geçip yatıyor.
Genelde üstte yatmayı seviyor evet çoğu kedi de.
Biz yere koyduk yatağını.
Hı hı.
Yatmıyor yatağında hiç. Ondan sonra niye yatmıyor, niye yatmıyor falan diyoruz.
Evet.
O kadar aldık. Sonra yatağını <laughs> masanın üstüne çıkardık.
Çalışma masasının üstüne koyunca yatmaya başladı.
Şimdi de yatağından başka yerde yatmıyor mesela.
Evet.
Gece bile gidip bakıyoruz yatağına yatıyor.
Mamasını da biz veterinere sormuştuk almadan önce. Royal Canin'in bebekler için olanı Royal Canin Kitten'dan aldık. Onu da gayet güzel yedi. Çünkü kuzenim de yani annesine zaten yine aynı markanın anne ve bebek için olanını veriyormuş. O yüzden onda bir sıkıntı yaşamadık. Fiyatını da 325'e alıyoruz 2 kilosunu. Ne kadar gidiyor? Tam işte 2 ayı zorluyor herhalde.
Evet, 2 ay olacak.
2 ay yetiyor aynen.
İşte arada ödül mamaları da veriyoruz. Şunu mesela almış bir daha. Şunu çok seviyor. Buna bayılıyor. Bak hemen geldi şıkırtısına mamaların. İstiyor musun kızım?
Ne istiyormuş benim kızım, hangisini? Aa, bakalım şundan verelim kızıma. Elimde.
Şöyle.
Ay benim kızım ne güzel yedi annesinin elinden. Yeter bu kadar. Olur mu?
Bugün çok yedi şimdi videoya kadar.
Evet.
Evet, bunu aldık. Bunu da çok seviyor. Şöyle netler mi?
Bunu yeni aldık. Bir değişik bu yıldız yıldız.
Evet.
Aslında yemekte biraz zorlandı.
<laughs>
Düşürüyor sürekli.
Ağzından düşüyor, evet.
<laughs> Bilmiyorum, şeklinden dolayı herhalde.
Sonra bunu aldık. Bunlar 25 liraya falan gelmişti biz aldığımızda. Bu da bebekler için yine Jimcat'in böyle bir tableti. Onu da çok beğeniyor ama işte onu çiğnemeden yutuyor.
Hap diyorum ben ona. Hap gibi yutuyor. İşte bizim tarağımız.
Tarak. Bu tarakları görmüşsünüzdür belki. Trendyol'da direkt kedi tarağı falan <laughs> yazınca bu çıkıyor çünkü. Arkadan bastırınca kılları yukarı öne çıkartıyor. Kolay temizleniyor yani. Ve bizimki çok seviyor taranmayı da.
Ben yapamıyordum ama Nida alıştırdı şimdi. Çok da güzel duruyor taransın diye.
Ama çok mutsuz bir suratımız var.
Ama onun tipi öyle.
<laughs> Memnuniyetsiz. Biraz evet tipi öyle kaşlarından dolayı.
Tipi öyle. Ay size en sevdiğim şeyi göstereyim.
Aa evet.
Buna bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Aynı pislikleri de görünüyor.
<laughs> Bisiklet de görülüyor.
Evet, pisliklerin daha yeni süpür.
Hemen alayım o zaman.
Michelle maltını istiyor. Maltını da gösterirken veririz. Bugün maltı yemedi çünkü.
Ya şu nasıl, bunu kim icat ettiyse süper bir şey.
Ha.
Bunu hemen alın, aldırın yani mutlaka. O kadar güzel ki. Yani bu Michelle'in tüylerini biz hiç görmüyoruz. Mesela hiç üstümüzde de görmüyoruz.
Dökülmüyor gibi geliyor bize.
Yerde de görmüyoruz.
Evet.
Hiç dökülmüyormuş gibi. Fakat halıda bunu böyle yaptığın zaman, <laughs> halıda böyle yaptığın zaman ileri geri o kadar çok topluyor ki şaşırıp kalıyorsun yani.
Evet. Evet, bunu biz 50 liraya falan almıştım ben geçen ay. Şu an güncel fiyatına baktık, hatta bir tane daha aldık. Annem stokta kalsın dedi bir tane daha. O da 40 liraya düşmüştü. Bu da 60 liraydı ben alırken. Ama şu an yine bunlar da 50 liraya falan düşmüş.
Bu da çok kullanışlı.
Evet ya, bayağı
Veteriner de zaten dedi ki metal olsun dedi.
kılları metal olması gerekiyor dedi.
Plastikle asla yapmayın dedi.
Şöyle bir tırnak makasımız var. Bunu aldık. Asla kestirmedi bize ama veteriner de kestiriyor. Sonra birazcık malt yedirerek kandırdık ve o şekilde kestik.
Kesebildik.
17 lira falandı yani.
O benim tatlı kedim.
Şunu aldık. Bunu ben bir influencer'da falan görmüştüm ve sadece şey diyordu. İşte ne diyordu? Bunu alın, suyuna damlatın ve tüylerinin daha güzel işte uzamasına artı dökülmeyi de engelliyor birazcık demişti ve içinde bir sürü omega 3'ten tutun vitaminler var, inceleyebilirsiniz.
Ha evet. Dökülmeyi engelliyor.
Sonrasında bunu şey yapalım dedik. Kullanalım, deneyelim.
Sen suyunu değiştirip koydun mu bunu?
Evet, bunu koydum bugün.
Ha, tamam.
Ben nerede değiştirdiğimde 5 damla dedin ya sen.
Ben de. Hı hı.
5 damla damlatıyorum. 5 damla yetiyor herhalde.
Çünkü sen geldiğinden beri ben o işleri bıraktığım için.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bu da veterinere gittiğimizde gözleri biraz akıyordu. Uyuyup uyanınca gözlerinde böyle şey oluyor, çapak oluyor. Onları silelim diye bunu verdi. Bunu da
Bir pamuğa birkaç damla damlatıyoruz.
evet, sonra siliyoruz.
Güzelce gözünü siliyoruz.
Yani onu almanıza gerek yok. Bu da maltı, bunu da çok seviyor.
Gel. Ne? Ya bunu çok seviyor. Bundan bir tane daha söyledik.
<laughs> Evet.
2 ayda bitti. Bu 50 gram. Bu da yine yavru kediler için. Çok güzel.
Çikolatası bu kızımın çikolatası.
Evet.
Ben öyle diyorum da acaba balıklı mıdır, ördekli midir?
Buna bayılıyorlar. Çünkü bir de şunu göstereceğim. Bunu biz Petlebi'den aldık işte mamalarını falan. Orada mamasının yanında hediye malt yollamışlar. Asla yemiyor mesela. Bunu koklatalım. Kediden kediye kesinlikle değişiyordur ama bizimki bunu asla yemedi.
Al kızım.
Mesela bunu koklat.
Al.
<laughs> Ama şu an videoda yedin ya gerçekten. Bunu nasıl yedin? Michelle bunu yemiyordun.
Ben bunu ben değiştir şey hiç denetmedim ona. Bunu
Tamam arkadaşlar yiyormuş işte. Bunu yiyesi tuttu şu an.
şuraya bakar mısın? <laughs> Hani çocuklar olur böyle küçükken, aa yemez teyzesi, yemez teyzesi dersin.
Sonra misafirliğe gidince yer ya.
Evet.
Evet.
<laughs> Orada onları yer bitirir.
Belki bunun arkasına verdik diye yedi.
Al.
Anlamadım ama bayağı bir yedi yani. Tamam artık çok yemesin. <laughs> Bunu da çok yedi. Da, ya biz şeyin ölçüsünü asla bilmiyoruz. Yani her şeyin arkasında şu kadar verin, şu kadar verin yazıyor. Ama Michelle çok yediği için ben annemi durdurmaya çalışıyorum.
Biz kafamıza göre biraz.
<laughs> Mesela Malta diyor ki 6 santim verin. Neye göre vereceğiz?
Bir de mesela ödül maması ondan sonra 2-3 tane verin. Ben veriyorum 10, 10, 15 tane.
Evet. <laughs> Bir tane ödül mamasının arkasında yazıyormuş ki 3 tane verin. Annem diyor ki 10 tane verdim. <laughs> 2 gün vermeyelim ödül.
<laughs> Ama öyle güzel yiyor ki dayanamıyorum.
Ha, bir de Proline'ın şeyini almışız. Kumunu. Bu ince taneli topaklanan kedi kumu. Pudralısını aldık pembe rengini. Hiç sorun yaşamadık yani. Ne kokusu var ne de aynen Michelle de sevdi.
Kolay da alıştı.
Yine trendlere uyup şu avokadolu şeyden aldık.
Ama <laughs> yanına bile gitmedi.
Asla sevmedi.
Yani zorla götürüyoruz ama durmuyor bile. Bir oyuncağımız var. <laughs> Keltoş.
Bu artık <laughs> tipi kaydı bunun, aynen öyle.
Kaydı bunun artık.
Ama
Ama en çok sevdiğimiz, her istediğimiz yere götürebildiğimiz bununla beraber. Şöyle yaptık mı koşuyor arkasından yani.
takip ediyor.
Öyle mutlu mesut yaşıyoruz yani kedimizle. İyi ki de almışım. Onu çok seviyorum. <laughs> İyi ki de kızım beni ikna etmiş.
Evet, normalde dokunamıyordu. Ama sadece yine hala Michelle'e özel bir özellik. Yani başka kedileri yine sevmiyor anne.
Başka hiçbir kediyi elleyemem. Ben kızımdan başkasını ellemem. Ben sadece kızımı ellerim.
Evet.
Şöyle falan yapacağım aklımın ucuna gelmezdi.
O yüzden buradan size de örnek olsun.
Kediye.
Anneleriniz kedi falan istemiyorsa eğer harbiden böyle bilmiyorum şimdi alırlar falan, zorla alırsınız sonra evde kavga çıkar.
Ya.
Ama ben bir sürü video izlemiştim. İşte babaları evde kedi istemiyor, anneleri istemiyor. Sonra bir ay sonra video gösteriyorlar. İşte kucağından indirmiyorlar kediyi falan diyorlar falan.
Şimdi biz kediyi aldık. O ilk geldiği zaman ilk defa eve. Kızım da buradaydı. Aslında kendisi <laughs> İstanbul'da oturuyor da. Benim yanıma geldi kediyle beraber.
<laughs>
Ondan sonra bir hafta kadar kaldı. O zaman çok rahattım. Ben daha hiçbir şey anlamıyordum. O gün gidecek işte.
<laughs> Beni bir sıkıntı bastı. <laughs> Nasıl kalacağım kediyle yalnız başıma diye.
<laughs>
Ondan sonra neyse Nida'yı uğurladık. Biz baş başa kaldık.
Ha, ilk gece uyuyamadın değil mi?
Hiç uyuyamadım.
Evet.
Çünkü yatak odasında sürekli başımda. Böyle kıpırdamadan yatıyorum yastıkta. Sürekli kafamın arkasından geçiyor, önüme geliyor, burnunu suratıma sokuyor. Ondan sonra o gece hiç uyuyamadık. 5'te falan kalktım. Biraz oynattım falan onu. Tekrar yattık. O geceyi zor geçirdik. İkinci gece biraz daha iyiydi.
Daha iyi.
Sonra başladı zaten kendi yatağında yatmaya. <laughs> Keşke benim ayağımın ucunda yatsa mesela.
Biraz <laughs> büyüyünce ayağın ucunda yatar bence.
Çok isterim. Başımda yatmasın yani. Kesinlikle uyuyamıyorum.
Size de tavsiye ederim dediğim gibi.
Evet.
Yani anneler böyle yok ben istemiyorum bilmem ne falan yapıyorlar ama sonradan bence iyi olacağını düşünüyorsanız.
Ben de ederim. Evet. Şimdi Nida diyor ki alacağım diyor, Michelle'e gideceğim diyor. Ben de hayır, kesinlikle olmaz diyorum.
Evet, onu <laughs> biraz ben götüreceğim onu İstanbul'a.
Vermem mesela. Başka kedi al. Olmaz.
Bence
Bir de beni şey düşündürüyordu işte mutfakta. Yani kedi görünce benim böyle boğazımda kıl yumakları oluşuyordu.
ha, evet onu anlat.
Asla yemek yiyemiyordum. Hiçbir şey ne yiyordum ne içiyordum. Ama Michelle geldiğinde asla öyle bir şey olmadı. Nasıl bir şey bilmiyorum ya, beynen çok hazırladım kendimi. Asla öyle bir şey olmadı. Sonra işte dediler bana şimdi öyle diyorsun da sonra beraber <laughs> yemek yiyeceksiniz diye.
Ama evet.
Şimdi oturuyorum masada, o böyle yanımda. Ben yemeğimi yiyorum. Hiçbir ne bir iğrenmek, tiksinti ya da böyle bir kıl şeyi falan hiç gelmiyor yani. Yani onu iyice kendin evladın gibi oluyor.
Ben de onun gözünü gözünü her şeyini yapıyorsun zaten.
Öyle. Tabii tabii. O gözünü falan yapamam falan diyordum ama şöyle tutuyorum.
Evet.
Bacağımın arasına sıkıştırıyorum. Böyle kafasında tutuyorum. Kapa gözünü kızım diyorum. Hemen kapıyor gözünü. Şöyle hemen pamukla siliyorum. Ondan sonra bırakıyorum temiz. Ama tırnaklarını daha tek başıma kesemedim. Evet, şu meşhur bir kedi oyuncağı.
<laughs> Bu gerçekten bunu çok oynuyor ya. Her böyle gittiğinde falan filan Küba'da da vardı. Buna vuruyorlar bu şekilde.
Böyle yanından geçerken falan şöyle bir tane buraya geçiyor.
Sinirlenip vuruyor işte aynen. Bir tane vurup geçiyor. <laughs> Çok.
Yani çok karşısına geçip oynamıyor ama başında durmuyor.
Yo, başında durmuyor. Bu var bir de. Bunu annem çok dokunamayacağını düşündüğü için en birinci bunu al falan diye.
En birinci bunu <laughs> aldık eve. Eldivenden tutarım falan diyordum.
<laughs> Hiç bakın tertemiz yani.
Ama bir kere sorun giydim mi asla giymedi.
Elime ilk defa şimdi takıyorum.
Evet.
Hiç bizde takmadım mı?
Ben hiç takmadım. <laughs> Bir takayım bakayım.
<laughs> Al tak bak. Ben tutayım sen.
Tutsana. Böyle neye dokunuyorum ben hiç anlamıyorum ki. Aa, çok yapay böyle ya. Bakayım böyle. Oo, kızımın kuyruğu çok güzel oldu.
Topluyor mu? Aa, topluyor evet. Biz bugün daha az önce ben onu şey yaptım, taradım.
Bunun nerede olduğunu bile bilmiyorum. Oh benim kızıma. Oh benim tatlı kızımın kuyruğu çok tatlı.
Şunu aldık bir de. Bu da evet.
Hacı yatmaz bu.
Bu da Hacı Yatmaz. İçine ödül mamasından koyuyorsunuz. Sonra buna vuruyor. Ve içine çanı var.
Şu deliklerden mamalar düşünce yiyecek.
Aynen onu bizimki çözdü hemen düşürdü yani.
He. Düşürdü ama çok da sevmedi.
Oynamadı bir daha da. Evet, bu kadardı size söyleyeceklerimiz.
Bu kadardı.
Teşekkür ediyoruz. Bay bay.
Hoşça kalın. Patili dostlarınızı çok sevin.